Herkese merhaba. Videonun içeriğinden bahsedecek olursam üniversiteye geçtim aslında ama yine de bir kırtasiye alışverişi yaptım. Bunun nedeni hobi amaçlı yaptım ben bu alışverişi. Kırtasiye ürünlerini çok seviyorum. Bu yüzden üniversitede lazım olacak eşyalarla kırtasiye eşyaları aslında ayrı bir videoda olması gerekiyordu. Ama Eylül ayı videosunu da çekmem gerektiği için biraz birleştirmiş bulundum. Karışık bir video gibi gelebilir. Ben bölüm bölüm ayırmaya çalışacağım. Umarım güzel bir video sizi bekliyor olur. Aldığım kırtasiye ürünlerine geçmeden önce Pokemon severlere bir haberim var. MAC'in Happy Meal'larında bu ay Pokemon oyuncakları çıkıyordu. Ben de sırf bu oyuncaklardan sahip olmak için iki tane menü yedim. Böyle içinden kartlar çıkıyor. Oyuncak olarak da ben bu ikisini seçtim. Kuyruğu ve elleri oynuyor. Bu da hacı yatmaz şeklinde böyle yatmıyor. <laughs> Ve kardeşime de aldık tabii ki. Onunkileri de gösterecek olursam. Bunun gözü oynuyor. Bunda kulakları oynuyor. Bu şekilde haber vereyim dedim. İsteyenler gitsin yesin. Şimdi gelelim aldığım kırtasiye ürünlerine. Madame Coco'dan 12'li mini mandal seti aldım. Tabii ben bunu aceleyle son anda kasadayken aldığım için küçük zannettim. Not tuttururum diye düşündüm ama eve gelip açtığımda şöyle kocaman bir mandalla karşılaştım. Bu bir hayal kırıklığı tabii ki. Fiyatı da üstünde gördüğünüz gibi. Bim'den şöyle bir kaplık aldım 90 kuruşa. Defter falan kaplamak için değil de başka amaçlarla kullanırım diye evde bulunsun diye aldım. Bim'den 3,5 TL'ye Star Wars'lu şöyle bir kalemlik aldım. Bunu da aceleyle aldım. Eve gelince şuralarında defo olduğunu gördüm. Bu da bu yüzden hayal kırıklığı aslında ama içi çok geniş, bu yönüyle sevdim diyebilirim. A101'den 1 TL'ye şöyle bir yapıştırıcı aldım. A101'den 1.95'e onlu silgi aldım. A101'den 1.75'e yapışkanlı not kağıdı aldım 2 tane. A101'den 1.25'e uç aldım.
A101'den 7,5'a şu mızıkayı aldım. Okulla hiçbir alakası yok. Tamamen hobi amaçlı. A101'den 1.95'e bu ince uçlu kalemlerden aldım. Fiyatına göre gayet iyi yazıyor bence. Bim'den 1.25'e bu uçlardan aldım. Geçen sene de kullanıp memnun kalmıştım. Bim'den 4,5 TL'ye Star Wars'lu masa kalemi aldım. Tasarımlarını çok sevdim ve gerçekten sağlam duruyorlar. Bim'den 3 TL'ye şöyle bir kalem kutusu aldım. Sade, şık ve uygun fiyatlı olduğunu düşünüyorum. Bim'den 2,5 TL'ye çift taraflı bu kalemi aldım. Ve yine Bim'den 5 TL'ye bu defterlerden aldım 5 tane. Renkleri de bu şekilde. İçini de gösterecek olursam. Tabii okul başladığı için ben de yazmaya başladım. Böyle çizgili. Arkasında da noktalı noktalı çizim alanları var. Daha sonra tarih atabileceğiniz, plan yapabileceğiniz bölümlerde böyle ayrılmış. Ben severek kullanmaya başladım diyebilirim. Almanya'dan gelen akrabalar şöyle bir ajanda getirmiş. Şu şekilde. Hesap makinesi var. Yedek içi var. Tabii Almanca olduğu için bunu kendime göre düzenlemem gerekiyor henüz. Teyzem şöyle renkli bantlar almış benim için. Yine teyzem şöyle bir uçlu kalem almış. Yine teyzem şöyle bir kalem seti almış. Şöyle de boş bir defter almış. Kardeşime de şöyle bir kalem kutu ve şöyle de bir okul seti almış. İçindekiler de burada yazanlar. Ümraniye'den 8,5 TL'ye akrilik boya aldım. Üniversite başladı tabii. Ders kitaplarımı aldım. Çok ağırlar. Ben bunları okula nasıl taşıyacağım hiç bilmiyorum. Şuradaki mesela 940 sayfa. Allah bana kolaylık versin. Kampüs kartımı aldım. <laughs> Bir de zor bela bunu söylemeye değer buldum. Çünkü pamuklara sarıp saklayacağım. O kadar zor alınıyor ki. O kadar çok sıra bekledim ki size anlatamam.
Bunu da üniversiteye kayıt olmaya gittiğimde öndeki standlardan aldım. Bunları da bölümümle ilgili olduğu için amcamdan aldım. Bu arada üniversite kitaplarını %30 indirimle almak istiyorsanız şu kitap evine bakın diyebilirim. Adresi de burada yazan şekilde. Nezih'ten Kafka okur aldım 8 TL'ye. Migros'tan 6 TL'ye kokulu klasiklerden aldım. Her biri gerçekten çok güzel kokuyor. Esse'den indirimde 7,5 TL olan bu termosu aldım. Benimki 250 ml ama bunun daha büyük boyları vardı. Bunun bana yeteceğini düşünerek aldım. Salı ve çarşamba günleri okulda 8.30'dan akşam 5'e kadar durduğum için gayet kullanışlı olacak benim için diye düşündüm. Yine Esse'den 8,5 TL'ye şöyle bir cam şişe aldım. Tasarımı falan çok hoşuma gitti ve cam sağlıklı. Bunu da okulda kullanmaya başlayacağım inşallah. Madame Coco'dan 4 TL'ye şöyle bir hurç aldım. Annem benim için sepetler almış ama bu videoyu çekene kadar doldurmak zorunda kaldım. Bunlar da bu şekilde. Marmara Üniversitesi'ni kazandığım için babamdan şöyle bir hediye aldım. Vatandan bu. Bunun için de Ümraniye'den 10 TL'ye şöyle bir telefon kabı aldım. Çok şirin. Bu yüzden arada bir telefonumun arkasını çevirip seviyorum <laughs> resmen. O derece şirin buluyorum bunu. Annemin üniversite hediyesi ise şöyle bir şey. Bu nedir? Hem tablet hem de klavyeyi taktığınızda laptop gibi gözüken Windows işletim sistemli bir teknolojik alet. Minik olması nedeniyle okulda bana yardımcı olacağını düşünerekten bunu seçtik. Bu da Vatan'dan. Yine Vatan'dan Powerbank aldık. Belli bir miktarın üstünde alışveriş yapanlara 120 TL'lik Powerbank 50 TL'ye geliyordu. Bu da almamız için bir neden oldu aslında. Daha sonra ders kaydım kesinleştiğinde 8.30'dan akşam 5'e kadar dersim olduğunu görünce bu da benim için gerçekten çok yararlı, çok işlevsel bir alet oldu. Ümraniye'den 64'lük ve 8'lik SD kart aldık. Bu 64'lük olan 45 TL, 8'lik olan da 15 TL idi.
Teknolojiden bahsetmişken benim modemim eskiydi. Türk Telekom ücretsiz bir şekilde bana yeni modem gönderdi. Eğer sizin de modeminiz eski ise araştırıp yeni bir modem talep edebilirsiniz sanırım. Esrarengiz bir biçimde yeni bir dudak parlatıcım oldu, simli simli. A101'den de 8.95'e Golden Rose'un bu mat lipstick'inden aldım. Bordo renginde. Aslında bu renkte bir rujum vardı ama mat olduğu için bunu da almış bulundum. Giyime gelecek olursak Uğur'dan 20 TL'ye böyle bir pantolon aldım. Altları geniş. Bu şekilde bir pantolon. Yaz kış siyah pantolon giydiğim için Ümraniye'den 20 TL'ye böyle bir siyah kot aldım. Ümraniye'den 5'er TL'ye iki tişört aldım. Biri bu şekilde kısa bir tişört. Diğeri de çizgili. Şurada böyle detayları olan bir tişört. Kadıköy'den 10 TL'ye bir tişört aldım. Boğazı böyle dökülüyor. Alt kısmı da lastikli. Hafif yeşilimsi bir rengi var ve kolu da hafiften yarasa kollu gibi. Teyzem C&A'den şalımsı bir şey almış benim için. Şöyle boğazınıza doluyorsunuz. Bu şekilde yeşilimsi bir rengi var. Küçük bir ayrıntı belki ama Ümraniye'den 3 tane babet çorabı aldım 5 TL'ye. Yine Ümraniye'den 4 TL'ye şöyle bir şey aldım. Rengini çok beğendiğim için.